Bazen olur böyle. Biraz kıskandım sanki. Bir kedi ailesi varmış. Bahçelerde yaşarmış. Bu ailede iki küçük kedi varmış. Biri siyah, öteki ise beyazmış. O gün hava sıcakmış. Beyaz kedi kıskançmış. Annesi kardeşini emzirip tüylerinden sevince, ikisini bir arada mutlu mutlu görünce gelip kardeşini itmiş. Sonra emmeye gitmiş. Annesi nazikçe sormuş. Miniğim, sen az önce emdin. Şimdi neden tekrar geldin? Beyaz kedi cevap vermiş. Anneciğim, bilmem ki neden. Babama sorayım hemen. Babalar bilirler her şeyi. Çözerler bilmeceyi. Beyaz kedi gelmiş babasının yanına, koymuş patilerini koluna, merakla sormuş. Baba, ben neden kardeşimi itiyorum? Aslında bunu yapmak istemiyorum. Babası nazikçe cevap vermiş. Bizim küçük kalbimiz içinde duygularımız var. Kıskançlık da bir duygu. Kalbimizde var mor balonu. Kardeşimizin başına güzel bir şey gelir, kalbimizin balonu büyüyüverir. Biz buna kıskançlık deriz. En önde olmak isteriz. Beyaz kedi şaşırmış. Kafasını kaşımış. Heyecanla sormuş. Herkeste var mı bu balon? Babacığım, bu son sorum, son. Babası gülümseyerek cevap vermiş. Herkeste kıskançlık var. Fazlası bize zarar. Senin balonun çabuk şişiyor. Buna bir çözüm gerekiyor. Balon şişince kimseye vurma. Duygularını söyle, hiç durma. Beyaz kedi anlamış, babasının kucağına atlamış. Sonra bir gün babası tarak elinde kardeşinin tüylerini taramış. Beyaz kedi kalbinde bir kıpırtı yaşamış. Kardeşini kıskanmış birden, mor balonu büyümüş hemen. Yanına gitmiş gizlice, kuyruğunu çekmiş sessizce. Babası şefkatle demiş. Yavrucuğum, bak bana, bir şey diyeyim sana. Kıskançlık balonun büyüdü, seni yanlışa götürdü. Ne istediğini söyle, tüylerimi tara baba de. Yüzüm sana döner, balonun sevgimle söner. Beyaz kedi öğrenmiş, babasına güvenmiş. Baba, tüylerim var benim, ben de sevgi isterim. Azıcık da beni sev, olmasın balonum dev. Babası tarayıp sevmiş, balonu küçülüp sönmüş. Babası gülümsemiş, şöyle söylemiş. Ne istediğini söyledin, bak duyguna yön verdin. Kıskançlık sevgiye döndü, balonun hemen söndü.